Bu programla birlikte birçok farklı alanda tecrübe edinmiş oluyorsunuz ve aslında sizi iş hayatına hazırlayan mükemmel bir program. Ve ben de bu programın bir parçası olarak şu anda kahve dünyasıyla birlikte çalışıyorum.
Çekirdekten Geleceğe Yetenek Gelişim Programı'na yeni başvuracak arkadaşların iş hayatına geçiş sürecinde adaptasyonlarını hızlandıracak, program boyunca yeteneklerini keşfederek hangi departmanda daha mutlu ve daha iyi çalışabileceklerini keşfetmelerini sağlayacak çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden başvurmalarını tavsiye ederim.
Altınmarka Grubu Çekirdekten Geleceğe Yetenek Gelişim Programı'nda gerçekleştirmiş olduğum performansın sonucunda şu an Altınmarka Grubu'nun bir parçasıyım aslında. Altınmarka Grubu'nun içerisinde olmak hayal edilemeyecek kadar güzel. Çünkü bu benim için gerçekten bir hayaldi ve hayalim gerçek oldu. Çikolata şekerleme sektöründe bu kadar dev bir firmanın içerisinde olmak benim için çok büyük bir şans.